Hoş geldin.
Hoş geldin.
Kaygılanma,
Kaygılanma koca dünya.
Gamlanma
ey koca dünya. Adımı yazdım kenara. Sil bakalım, sil kolaysa.
Hoş geldim ben.
Hoşluk gördüm.
Kalmayacağım
hiç korkma.
Güleceğim Kahkahayla,
acılarına. kahkahayla.
Bırakmam
Bırakmam pabucu sana. Fanisin be yalan dünya.
Hoş geldim ben.
Hoşluk gördüm.
Kalmayacağım.
Kalmayacağım hiç korkma. Yaşadım, Doya.
Yaşadım hep doya doya.
Durma, dönek dünya.
Dön sen dönek
Bir nefeslik hükmün var ya.
Bir
Yabansın be yalan dünya.
yalan Hoş geldim ben.
Hoş geldim ben.
Hoşluk gördüm.
Hoşluk gördüm.
Kalmayacağım.
Kalmayacağım hiç korkma.
Kalmayacağım.
Kalmayacağım hiç korkma.
Nuray Doğan Bayrak şiiri.